Arkadaşlar, bugün Musab'a aldığımız kitaplar geldi. Bakın.
Ay ay ay.
Cırtlı kitaplar. Evet, çok güzeller. Bu da 3 yaş seti. Evet, açalım mı? Hemen açalım bunları. Hadi bakalım nasıl kitap, beğenecek misin? Bakalım, açalım buradan. Önce jelatinlerini açalım. Tut kitabı sen. Kitabı tut. Tut kitabı. Ben tutayım ya da. Tamam, sen tut. Tut kitabı. Tut kitabı tut. Hı. Tamam, bunu açtık. Bunu da açalım. Ya da önce buna bakalım, öyle açalım. Aç bunu, ilk sayfasını yapalım. Aç bakalım ilk sayfasında ne varmış. Aç. Hı, aç bakalım. Aa, neymiş? Ne yazıyor?
Balon balon balon.
Evet, balonları oraya yapıştırıyoruz herhalde. İlkinde balonları oraya yapıştırıyoruz. Aşağıdaki çocuklar etrafındaki insanlara yardım ediyor. Her çocuğa bir balon hediye edelim. Hadi birer tane balon hediye et. Bak, bu kız annesine yardım ediyor. Bu yaşlı bir teyzeye yardım ediyor. Yo, evet. O da öğretmenine yardım etmiş bak.
Bu
Bu da arkadaşına yardım etmiş.
balon.
Hadi. Heh, onu oraya koy. Sarıyı da ben koyayım. Tamam. Şimdi buna bakalım. Bunlar ne? Musab Emir bak. Çocuk çorba içiyor, gördün mü? Bak, çorba içiyor çocuk.
Ve
Evet. Görgü kuralları toplum içinde nasıl davranmamız gerektiğini anlatır. Saygılı olma, selamlaşma, yemek yeme kuralları gibi görgü kuralları da vardır. Aşağıdaki çocukların görgü kurallarına göre görgü kurallarına uygun davranmak için neye ihtiyacı var? Eşleşelim. Eşle hadi onları eşleyelim. Evet, doğru yapmışsın. Çorbayı kaşıkla yer, doğru. Evet.
düştü düştü.
Ağzı kanı. Evet, evet bak, hapşırırken ağzını kapatması gerekiyor. Nerede? Mendil nerede? Elinde ya, ver onun mendilini. Bak, bu yanlış olmuş. Bu yanlış olmuş. Bak bu. Bak, çöp atmaması gerekiyor. Bak. İçtiği şeyi çöpe atması gerekiyor. Yani bunu buraya alıyoruz. Evet bak, elbisesi pislenmiş. Oraya bir tane daha elbise lazım. Çevirelim hadi. Sayfayı çevirelim.
Evet.
Evet, oldu, bitirdik bak. Çorbayı kaşıkla yedi. Çöpünü çöpe attı. Hapşırırken peçeteye ihtiyacı oldu. Ve elbisesi pislenince yeni elbise. Çevirelim.
Bu
Onu hemen yapalım. Onu da yapalım.
düştü.
Düşmüş mü? Ona ne gerekiyor? Ambulans gerekiyor. Hemen ambulansı götür.
Bu
Evet, hemen ambulansı götürelim. Koy oraya. Hı? Aferin. Ev yanıyor. Evin yanınca ne olmasın? Hangisini? Polis mi itfaiye mi? Hangisi?
şey.
İtfaiye. Evet, itfaiyeyi koyalım.
Bu polis.
Kaybolmuş çocuk bak. Onu ne yapacağız? Polis. Evet, doğru. Bu sayfayı da yaptı. Kim çeviriyor?